Birine kızarsam ona çok iyi yemek yaparım. Noir her masada olsun istiyorum. Soğuk, fresh, güzel bir eşlikçi. Türk mutfağı demek doğru değil. Anadolu mutfağı. Göçmen bir toplumuz biz. Fine dining, restoran işletiyoruz. Her şey organik olmalı. Her şey organik olmalı diye bir şey yok. Gerçekten izlenilebilir olmalı. Bunlarla turşu yapacağız. Bugün çok özel misafirlerim var Samet. Onlar için söyledim. Yıllarca biz bu ismin altında ezildik mutfaklarda. Türkiye olarak söylüyorum. Michelin. Sebep olan herkese çok teşekkür ederim. Türkiye'de de artık Michelin var ve biz de sağ olsunlar takdir edildik. Muhsin Ertürk, Tokat'ta doğdum, büyüdüm. İlk öğretimimi orada tamamladım. Daha sonra Turizm Otelcilik Lisesi ile tanışıp kendi yönümü turizm otelciliğe doğru yönlendirdim ve oradan mezun olduktan sonra sektöre giriş yaptım. Vay patron, hoş geldin. Belinay, elim balıklı gel. Süper. Sarımsak soyulmuş. Çünkü soymuyoruz artık. Abi çok güzel. Belinay, bunu kavurma yapacağız akşama. Kuzu kulağı kavurması. Menüye yeni girecek abi. Kış geliyor, balıkların yanına kuzu kulağı kavurması ekşili. Kahve içer misin?
İçeriz.
Elimi yıkayayım, geliyorum. Lokanta Göktürk Ekim ayında beşinci yılını dolduruyor. Menüsü ve konsepti aslında ismi gibi, yani iyi yemek var. Ama bu iyi yemeği net bir kültüre veya net bir bakış açısına saplamıyoruz. Biz ithal ürün kullanmayız da demiyoruz. Anadolu mutfağıyız da demiyoruz. Aslında kendi mutfağımızı köylü bir çocuk gibi görüp onu şehre götürürken makyaj yapıp üstünü başını toparlayıp misafirlerin beğenisine sunuyoruz. Ağırsa hafifleştiriyoruz, hafifse de kısmen biraz ağırlaştırıyoruz. Yani bir dengede oturtmaya çalışıyoruz. Noir her masada olsun istiyorum şu an yapacağım tabağı. Çünkü soğuk, fresh ve güzel bir eşlikçi. Ve zaten noir en zor etlerden bir tanesidir biliyorsunuz. O yüzden daha çok roast edilir, uzun saatler pişer. Onu roast beef haline getirmek, kanını çıkarmak çok zor. Bu tarifi biz bir ay falan sürdü yani bu hale getirmek. İçerisinde kullandığımız sos, trüf rengesi, dengesi ve yeşilliği güzel bir başlangıç. Belinay, trüf ve rendeyi de ayarlayın. Taze rendeleyelim. Bir tık ısıtıyoruz bunu servis ederken. Birine kızarsam ona çok iyi yemek yaparım. Sinirli olduğumda mutfakta iyi bir şey çıkarıyorum. Bazen aklınıza bir şey gelir arkadaşlarla hemen iki dakikada birleştiririz. Ortaya bir tarif çıkıyor. Bu yılda altı tarifi geçmez. Zaten standart binlerce, milyonlarca reçete biliyoruz. Ama aa evet ya bu oldu dediğimiz şey bazen geliyor. Bir şeyi yaratmak bize has bir şey değil. Yorumlayabiliriz ve doğru dengeleri bir araya getirebiliriz. Bir şeyi üretebilmeniz için veya artık bu oldu dediğiniz noktaya gelmesi için alt tarafınızın çok dolu olması lazım. Ürünü Yapmadan önce kafanızda canlandırmanız lazım. Ben şimdi bir tarifi aklımda düşünürken o kokuları burnuma getirebiliyorum. Yemiş gibi o aromaları alabiliyorum. yüzde yirmi hata oranım olur. Bu da bir tecrübe. Ben de yirmi iki yıl oldu. Bazen arkadaşlarla konuşurken tavayı alıyorum. Tuzsuz diyorum, tuz ekleyin diyorum. Şaşırıyorlar. Bakıyorlar tuzsuz. Artık bizde o geldi ama bu zamanla oldu. Hadi bakalım. Hamsi kadar iddialı değil ya.
Favada kabak mı var?
Favada balkabağı kullandım. Zencefil var. Kök sebzeler var. Biraz da mercimek kullandım. Bunu sen al. Çatal ver.
Barbun çok lezzetli olmuş. Ben favayı çok beğendim.
Hı.
Bal kabağı da çok dengeliyor. Özellikle alttaki yani favanın içerisindeki bal kabağının verdiği tatlılık, üzerindeki bar- barbun turşusunun verdiği ekşilik de çok iyi kombin olmuş. Çok dengeli.
Teşekkür ederim.
Çok dengeli.
Vay, çok güzel.
Çok yakışmış.
Bir şey söyleyeceğim. Tabii marine de biraz daha beklerse biraz zencefil artıralım.
Biraz da tuzla da oynayabiliriz.
Zencefil artıralım biraz.
Maldon tuzu belki yakışabilir.
Çok iyi. Buna devam edelim. Önce menüye koymayız, ikram ederiz misafirlerden. Dönüşü aldıktan sonra menüye dahil ederiz. Türk mutfağı demek doğru değil. Anadolu mutfağı. Doğusu bir yerden feyz almış, Ege'si bir yerden feyz almış, Karadeniz'i bir yerden feyz almış, Akdeniz'i bir yerden feyz almış. Göçmen bir toplumuz biz. Girit mezeleri vardır. Ege mezeleri diye bir şey yok. Giritlerden aldık. Yani Girit Türklerinin İzmir'e getirip oralarda meze kültürünü yaymasıyla başladı bu serüven. Yani şimdi sen buna hayır biz bunu biz icat ettik diyebilir misin? Size kalan bir miras aslında. Yani o coğrafyada yaşadığınız o bölgenin endemik topraklarından çıkan, endemik bitkilerinden, sebzelerinden oluşmuş bir tarif. Bu yüzde yüz Türk diyemezsin. Bu çok aslında bize özgü de bir tarif. Türk mutfağıyla ne kadar alakası var? Ya bizde biliyorsunuz işte pastırma, işte eti dinlendirme gibi birçok tarif mevcut. Bu da aslında onlardan bir tanesi. Dışında çok fazla kurutmadan içini ıslak bıraktığımız bir tarif. Yani Türk mutfağıyla yüzde yüz özleştiremeyiz. Geleneksel reçeteler olduğu gibi kalmamalı. Çünkü o reçete doğduğundaki yaşam koşulları, insanların harcadığı efor ve enerji çok farklı. Şu anda bir akşam sofrasında bir içecekle beraber sohbete eşlik edecek bu yemek. Tarladan gelen bir çiftçiye değil veya ağır bir işten gelmiş bir çalışana değil, savaşmış bir askere değil. Bunları çok ayırmamız lazım. Vücut artık eskisi kadar, ben de dahil, çok ağır yemekleri, hızlı tüketimi kaldırmıyor. Dolayısıyla hayat ve dünya düzeni, dengeler değişti. Bu değişime uyum sağlamanız lazım. Hep söylediğim bir şey var. Misafir gelir karşılarız, ağırlarız ve uğurlarız. Ağırladık, uğurladık, işimiz bitmiyor. Bir sonraki gün sabaha nasıl uyandırdık? Aslında bizim en önemli görevimiz bu. Bir sonraki gün uyandıklarında düne dair sadece güzel tınılar kalmış olması lazım. Midesi yanmayacak, midesi ağrımayacak, zor uyanmayacak, baş ağrısıyla uyanmayacak. O dengeyi çok iyi sağlamanız lazım. Bunun adı modernize etmek değil, insanların yaşam koşullarına verdiğiniz ürünü uyum sağlamasını sağlamak.
Şimdi ciğer tantuni yapıyorum. Kebapçılarda vardır ya böyle tablacı ciğeri. Aslında o tarife göndermede bulunuyor ama içindeki baharatları biraz tantuniye uyarladık. Köy yufkası. Köy yufkasıyla külahlar yapıp böyle ısırdığında kıtır o sesi duyabileceğimiz bir külah oldu. Üzerine de vanilyalı dondurmayla eşleştirdik bu tarifi. İhsan hocamı analım. İhsan Solaroğlu çok değerli bir hocamızdır. O akşam o misafir de biz de ciğer tantuni yaptık, külahı yaptık falan filan. Ya dedim şey İhsan hocalara tattıralım. Üzerine biz böyle bir sert bir yoğurt koymuştuk. İhsan Hoca yedikten sonra ya Muhsin böyle bir canım böyle bir fresh bir şey çekti, böyle bir vanilyalı dondurma olsa falan filan üzerine. Ya dur hocam hadi hepsini beraber yapalım deyip o akşam İhsan Hoca ile beraber karar verdiğimiz bir yemek. Abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın, iyi misin?
Ya,
Yeni mi yakaladım bunu? Süpersin. Oyster nerede?
Yoluna getiriyorum.
Bunlarla turşu yapacağız. Samet'im.
Fransa'dan gelen istiridyelerimiz.
Harika. Bugün çok özel misafirlerim var Samet. Onlar için söyledim. Kaliteli malzeme demek, pahalı malzeme demek değil. Burada doğru tedarikçiyle çalışmanız lazım. İyi bir ürün sürdürülebilir, ispatlanabilir ve gerçekten kalitesiyle, rengiyle, standartlarıyla belirlenmiş üründür. Bizim kötü bir malzemeyle ürün yapma şansımız yok. Bizim lokantada ortalama yılda on iki bin kişi minimum yemek yiyor. Biz bunu gıda güvenliğini düşünmek zorundayız. Köy tavuğu menülerde yazıyor. Ben sertifikalı köy tavuğuna henüz denk gelmedim. Olası bir risk ve sıkıntıda kime ne anlatacağım? Ayşe teyzenin tavuğunu alamam. Dolayısıyla şu anki sistem neyse biz onu yapmak zorundayız. Fine dining restoran işletiyoruz. Her şey organik olmalı. Her şey organik olmalı diye bir şey yok. Gerçekten izlenilebilir olmalı. Pazardan aldığımız bir kritik bir ürünü servis edemeyiz biz burada. Çok güzel ya. Çok kullanmaya başladım trüfü.
Abi süper. Şefim bunu nerede kullanacaksınız?
Abi şey, yağ tüketimini azaltıp buna yoğunlaştık.
Hı hı. Direkt tazeye. Tamam.
Bir şey, erişte kalamar var içeride tarif. Onu da kullanıyorum. Bir de füme noir'ın üstüne kullanıyorum.
Süper.
Çok güzel duruyor. İyi yemek çok zorlanmamış, sade ama diğerlerinden farklı. Zaten kötü yemek yapmak bu coğrafyada bir sanat. Her şeyimiz çok güzel, tekniklerimiz çok güzel, çok köklü bir tarihe sahibiz. İyi malzemeniz varsa iyi teknikle harmanlayıp çok üzerinde oynamamak. Yani bazen menüler görüyorum, zorlama menüler dediğim. Yani şunu da katayım, bunu da katayım, yani birleşmiyor zaten. Onlar birleşmiyor. Benim için etse et, balıksa balık. Ana malzemeden uzaklaşmamalıyız. Evet, yakışıklı. Nasıl sunalım bunu?
Bence şefim kasnak içerisinde e, yuvarlak oluşturup balıkları da kenarına koyup yeşillikle servis ederim.
Kasnakla mı yapalım?
Ya,
Doğal yapsak böyle. Üç üç.
yani bence yakışmaz şefim bu restorana.
Bak tamam. Dur ben yapayım. Ama kasnaklı tarifimiz çok bak.
Tamam. Ha, tamam.
Bir, iki, üç.
Bak hiç uğraşmıyorum. Biraz bulaşıkçıyı da düşünelim. Her tabakta bir kasnak yıkayacak. Kamil, buradaki her şey servise hazır. Tamam. Burada oyalanmamamız lazım. Çünkü şöyle düşün. Yemek sıcak geliyor. Üzerine ürün koyacağım. Burada ne kadar az vakit harcarsan ürünün için o kadar önemli. Tat dengesi, asiti, yağı ve ürünü doğru kullandığınız zaman ortaya çıkıyor. Bizim menümüzde tarhanalı şinitsel var. Şinitselin içerisindeki limon, biz onu mesela şey bir yere gidersiniz, şinitsel söylersiniz, yanında limon gelir ya. Ben böyle şeyden örnek veririm. Pişmiş aşa su katılmaz. Panelenmiş sert bir tavuğun üzerine limon sıkamazsınız çünkü yumuşatır. Sonra limonun bir görevi var. Tavuğa biz limonla masaj yaparız. Üzerine tuz, karabiber dengesini verdikten sonra paneleriz. Limonun oradaki görevi tavukla kızgın yağ arasındaki bir şeydir, settir, duvardır. Yağın içeriye tavuğa yüzde yüz işlemesini engeller. Yukarıdan gelen yağ limon arada ısı dengesi vererek alttaki tavuğun yumuşak olmasını sağlar. Ve ısırdığınızdaki o limon aromasını verir. Ürünler sadece tat vermez. Aslında hepsinin bir görevi var. Doğru kullandığınız zaman yüzde yüz başarılı olursunuz. Yıllarca biz bu ismin altında ezildik mutfaklarda. Türkiye olarak söylüyorum. Michelin yemek yapıyoruz. Geri dönüp ya ben Michelin yıldızlı bir yerde yemek yemiştim. Çok ilerideler ya. Portekiz'e gittim, Michelin Guide'da bir yerde yemek yedim. Çok iyiler ya. İnsan biraz gönül koyuyor, anlıyor musun? Sebep olan herkese çok teşekkür ederim. Türkiye'de de artık Michelin var ve biz de sağ olsunlar takdir edildik. Bir maille öğrendik. Çok mutlu olduk. İyi ki de geldi. Şimdi bizim soframızda da Michelin var. Ne değişti? Hiçbir şey değişmedi. Yine yemek yapıyoruz. Bir gün iki misafir bana şey sordu. Siz dedi nasıl Michelin aldınız? Bilmiyorum dedi. Bunu dedi herkese vermiyorlar da dedi. Yani farklı olan ne dedi. Dedim ki yemek yedikten sonra masanız kendi kendine havalanmaya başlayacak dedim. <laughs> Şaşırdı. Ya abi çok yoğunum. Yemek yapıyoruz dedim yani. İyi yemek yapıyoruz. Ya bunun arkasında bir şey aramak. İşte şurası böyle olacak, burası böyle olacak falan filan. Netflix'te izliyoruz belgesellerde. Küçücük yerleri. Yıldızları var, bilmem guide'ları var, tavsiyeleri var. Biz de bu algı böyle bir, bir iki yıl böyle bir sürdü. Şimdi oturduğunu düşünüyorum. Artık zaten Michelin çok net bir şekilde çizgilerini belirlemiş. Tavsiye listesinde girdik iki bin yirmi dörtte, iki bin yirmi beşte tekrar etti. iki bin yirmi altı umarım tekrar eder. Biz memnunuz. Ben mesela neden yıldız alamadım diye bir kaygı ve endişe gütmüyorum. Eksiktir bir şeyler. Yoluma devam ediyorum ama hala yemek yapıyorum. İyi yemek yapıyorum. Ben Michelin ödülümü kaybedersem kötü yemek yapmayacağım ki. Yine yemek yapacağım. Michelin zaten bence esnaf olmayı, esnafları seviyor. Evet, kazandibi. Belinay, kazandibi çok güzel. Ama biraz küçültelim bunu. Tabaktaki suyu versene bana canım. Bunu yeni mi aldın Belinay? Yenisi mi bu? Bıçak gibi. Tepsiyi kesecek bu.
Şu gördüğünüz küçücük mutfakta özellikle kış sezonunda yedi yüz tabak yemek çıkıyor. Buradaki bir arkadaşın herhalde iki yüz elli üç yüz tabak yemek servis ettiği günler oluyor. Bir gün hiç unutmuyorum, çok yoruldum. Burada kırk kişi var. Zili çaldım. Ben bir on beş dakika kahve içeceğim dedim. Susarsanız suyunuz burada, şaraplarınız da burada. Bana bir müsaade edin lütfen. Ya Muhsin sen git, boş ver bizi iyiyiz falan dedi. Bu çok değerli bir şey. Yani bunu misafirlerinize söyleyebiliyorsunuz. Misafirle bizim aramızda inanılmaz bir bağ vardı. Hala devam ediyor. Bence yemek, duygusal bağ, insanların işte halini, vaktini, onların ekonomik durumunu veya masadaki psikolojik durumunu takip etmek bir bütün iş bu. Yani herkesi mutlu etmeniz için sadece yemek ve içki yetmiyor. Doğru servis de yetmiyor. Onların o anki duygularını da çözmeniz lazım.